İktidar ve muhalefet kulislerinin değişmeyen ismi kim o? Ekrem İmamoğlu. İktidar ısrarla İmamoğlu'nu gündemden düşürmeye çalışıyor. Halk unutsun Ekrem İmamoğlu'nu diyor. Bu mümkün mü? Nasıl mümkün? Hayır dedi C H P. Biz halkla beraber itiraz ediyoruz dedi. Türkiye'nin her yerinde her hafta miting var. Halk ısrar ediyor. Millet iradesine sahip çıkıyor. Mitinglerinin arkasındayız diyor. Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğuna karşıyız diyor. Turbunan, şalgamınan bu ülke idare edilemez, yönetilemez, hukukla, adaletle yönetilir diyenlerin sesi her geçen gün artıyor. İktidar ne yapsa bir türlü İmamoğlu'nu gündemden düşüremiyor. İşte bu yüzden bir plan devreye girdi. C H P'yi, İmamoğlu'nu telef etme planı. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu açıkça dile getirmişti. Ne demişti? Cumhurbaşkanlığı adaylığı hevesi yolunda daha bakalım kaç C H P'li telef olacak demişti. İşte o gün o planda işlemeye başladı. Nasıl bir plan? Ekrem İmamoğlu itibarsız olsun, Ekrem İmamoğlu susturulsun, C H P küçük gösterilsin, bu mitingler, sokaklar karışıyor, sokaklar terörize ediliyor diye anlatılsın. Sürekli soruşturmalar, sürekli yeni iddianameler çıksın, C H P'liler içeri alınsın. Olsun da olsun, bitmesin. Biz e, Ekrem İmamoğlu dosyasını böyle böyle gündemden düşürelim. Nasıl? Olmuyor. Ne yapsalar olmuyor. Şimdi ne yaptılar? Ekrem İmamoğlu'nun on milyon takipçili X hesabını biz Twitter diye biliyoruz, erişime engellediler. Aslında işi yapan Elon Musk. Bu işin arkasında Twitter'ın sahibi zaten. Trump'ın da sağ kolu. Ama ben bunu tek başına yapmıyorum. Yasal talep doğrultusunda yapıyorum dedi. X hesabına Ekrem İmamoğlu'nuz git, gittiğiniz vakit yasal talep doğrultusunda erişimin engellendiğini görüyorsunuz. Böyle bir not var. Mahkeme kararını uyguluyorum dedi Elon Musk Twitter. Ve sonra da şöyle bir açıklama yaptı. Türkiye'den itirazlar e, gerçekten çok büyüyünce şöyle bir açıklama geldi. Türkiye'nin kararını uygulamakla birlikte uyguluyoruz bu kararı. Bu karara kesinlikle katılmıyoruz. Karara itiraz ediyoruz. Kararı uygulamasaydık X platformu, sosyal medya, Twitter platformu tamamen kapanma riskiyle karşı karşıya kalacaktı diyor. Böyle bir şey mümkün mü? İfade özgürlüğünün arkasındayız diyen Trump şimdi istediği hesabı kapatıyor, istediği hesabı açıyor ve burada da tabii ki Türkiye ile irtibatlı bir şekilde çalışıyor. Zaten dış güçlerle kim bağlantılı bir bakın bu işte diye sordular. E, kulislerde kim sordu? İYİ Partililer sordu, C H P'liler sordu. Bu bağlantı nasıl bir bağlantı? Olamaz böyle bir bağlantı. Peki Ekrem İmamoğlu ne yapmış da kapatılmış hesabı? Ekrem İmamoğlu suç işlemiş. Suç işlemeye tahrik suçu işlemiş hesabından yaptığı paylaşımlarla. O paylaşımda ne demiş? Ya adalet ya sefalet, ey aziz halkım, milletim, artık önümüzde başka seçenek yok demiş.
Bu ifadeler suç sayılmış, suç işlemeye tahrik suçu işlemiş Ekrem İmamoğlu. İletişim Başkanlığı burada Ankara'da bir açıklama yaptı. Kamu düzeni bozma suçu da var dedi. Nasıl bozuluyor bu kamu düzeni? Ekrem İmamoğlu içeride tutuklu, bu hesabından paylaşımları kendisi yapmıyor, başkaları yapıyor dedi. E bunu kabul etmiyoruz. Şimdi kulisler öyle hareketlendi. Bu neyin nesi diye ben sorup soruştururken gerçekten e, tabii C H P de bu arada e, ciddi anlamda el yükseltti. E, Ekrem İmamoğlu'na yapılan on dokuz Mart siyasi darbesini şimdi dijital ayağıyla karşı karşıyayız dedi Özgür Özel ve AK Parti kulisleri ve M H P kulisleri gerçekten e, çok tuhaf, çok garip, göreceksiniz siz de bunu. Bir insanın tutuklu olmasıyla tutuklu olmaması arasında fark olmalı. Ekrem İmamoğlu hiç içeride cezaevinde değilmiş gibi davranıyor. Hesabından paylaşımlar yapılıyor. Neredeyse işte öğlen yemeklerini, akşam yemeklerini paylaşacak. Girenleri çıkanları paylaşacak cezaevine deniyor iktidar kulislerinde. E, görüşmelerini paylaşacak. Böyle bir şey olamaz, kabul edilemez. Cezaevi kuralları vardır, dışarıda yaşam koşulları vardır. Biz bunu istemiyoruz. Ekrem İmamoğlu kurallara uyacak diyor AK Parti kulislerinde, AK Partili kaynaklar ve M H P'li kaynaklar. Ekrem İmamoğlu'nun halkla beraber olması e, önlenebilir mi? Önlenemez dedi Özgür Özel e, ve zaten Ekrem İmamoğlu'nun başka bir uluslararası hesabı da devreye girdi. Ekrem İmamoğlu'nu unutturmaya çalışırken ne oluyor siz ona bakın diye sormak gerekiyor. Zaten Özgür Özel de bunu sordu. Diğer siyasi partiler de sordu. Ekrem İmamoğlu davalarını, duruşmalarını T R T'de yayınlayın, halk bir görsün demişti. İşte bunu yine yine yeniden tekrar etti Özgür Özel. Bir tane kanıt bulunamadı. Kanıt bulunamadığı için de böyle bir dijital darbeyle karşı karşıya şimdi dedi. Yine iktidarın panik halinde olduğunu söyledi ki o panik havasından bahsetmiştim. Ben gerçekten İmamoğlu'nun bir rakip olmasından, halkın etrafında, e, İmamoğlu'nun etrafında bütünleşmesinden son derece büyük bir rahatsızlık duyuluyor. Bu neyin rahatsızlığı? Kendine güvenen iktidar bu rahatsızlığı duymamalı, duyamaz. Öyleyse bir güven bunalımı var. Bu nasıl açılış, aşılacak? Adalete güven zaten yüzde yirmiye düştü toplumda. İşte yapılan bu devlete kötülüktür diyor muhalefet. E, görüyorsunuz zaten e, işte ekonomide işlerin yoluna gitmediği, yolunda gitmediği görülüyor. E, görüldüğü gibi AK Parti kendi içinde ne oluyor? Ekonomi yönetiminde sıkıntılar mı var? Nihat Zeybekçi, TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, e, Mehmet Şimşek'e karşı harekete geçti diye soruluyor, soruyor.
E, ortalık çok karışık, öyle karışık ki e, AK Parti bir milletvekili bu ekonomi sıkıntısının çok da konuşulmamasını istediği için olsa gerek halkın döviz alması yasaklansın. Yalnızca ithalat ve ihracat yapanlar döviz alabilsin. AK Parti milletvekili İsmail Güneş diyor bunu. Yani halk döviz alamayacak. Bu ne demek? Kapalı ekonomi demek. Tamam, ülkeyi de kapatıyoruz biz demek. İşte geldiğimiz nokta bu. İki yıllık ekonomi yönetiminden sonra biz ülkeyi düzlüğe çıkaracağız diyen e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sonra kulisler ciddi anlamda e, karışık derken şimdi e, bir başka konuya geçiyoruz. Bir, aslında yine X'le ilgili bir konu, Twitter'la ilgili bir konu. Bu Twitter'da neler oluyor? X'te neler oluyor? Sedat Peker. Sedat Peker suç örgütü lideri olmakla suçlandı, yargılanıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nde, işte Dubai'de yaşıyor e, ve hakkında gerçekten ciddi soruşturma var. Ama bir hesap e, Sedat Peker'in böyle Kurtlar Vadisi müziği eşliğinde bir videosunu paylaştı. Ayakta giriyor salon ya da odaya. Üstünde böyle uzun bir kaftanımsı kıyafet var. Gerçekten racon kesiyor o videoda ve o videoyu öyle bir şeyle, mesajla paylaşıyor ki zamanı var, acelesi yok diye paylaşıyor. Sonra bu videoyu alıntılıyor. Kim alıntılıyor? M H P'li İzzet Ulvi Yönter alıntılıyor. İzzet Ulvi Yönter de diyor ki her şeyin bir vakti var diyor. E, Sedat Peker Türkiye'ye mi dönüyor? Böyle sorular var şimdi Ankara kulislerinde. Yok, dönmüyor dediler e, M H P'li kaynaklar ama dönebilir gibi de sanki bir hava sezdim ben orada. İzzet Ulvi Yönter'in kendi paylaşımı bizi çok da bağlamaz diye konuştular. Ama İzzet Ulvi Yönter bunu niye paylaştı? Üstelik Sedat Peker gerçekten Süleyman Soylu'yla kavga ederken e, etmişti uzun süre. Her gün videolar paylaşıyordu. Soylu da e, bizim e, en çok sevdiğimiz soyadı gibi, Süleyman Soylu soyadı gibi soylu bir isimdir diyen M H P lideri Devlet Bahçeli olmuştu. Yakında Sedat Peker de döner mi? Belki o da infaz indiriminden yararlanmayı bekliyor. O da yeni düzenlemeler kapsamında kendisinin rahatça Türkiye'ye gelebileceğini düşünüyor. Bu mümkün mü? Evet, mümkün. Siyaset kulislerinde bu düşünülüyor. E, M H P bunu yapar mı? İktidar bunu yapar mı? Evet, yapılır diye de soruluyor. Ve bambaşka bir konu, Ankara çalkalanıyor. Suikast iddiaları. Sırrı Süreyya Önder e, hayatını kaybetmişti. Yoğun bakımdaki mücadelesindeki direncini kaybettiği anda on beş Nisan'da hastaneye kaldırılmıştı. Ağır bir kalp rahatsızlığı sonucu.
O gün e, hem de kalp rahatsızlığı geçirdiği gün Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'le görüştüğü ortaya çıkmıştı. Doğu Perinçek evet geldi e, benim ziyaretime Sırrı Süreyya Önder ve bana e, bir suikaste e, uğrayacağına dair bilgiler paylaştı. Bir video gösterdi demişti Doğu Perinçek. E, ya işte toplumun farklı dinamikleriyle görüşmeler yapıyor, benimle de yaptı demişti. Ve bir bakıyorsunuz şimdi o suikast iddiası doğru mu değil mi? Yani Sırrı Süreyya Önder Doğu Perinçek'e bak benim arabama bir düzenek yerleştirilmiş, bana suikast yapmayı planlıyorlar ama ben bu süreci, terörsüz Türkiye sürecini çok önemsediğim için bunu çok da ortaya çıkarmak istemiyorum diyor. Bunu sonrasında tabii ki hastanede olduğu için Doğu Perinçek paylaşıyor ve bu paylaşımlar, Doğu Perinçek'in paylaşımları DEM Parti tarafından doğrulandı. Sırrı Süreyya Önder'e gerçekten bir suikast girişimi ortaya çıkmış oldu. DEM Parti'de iki Nisan'da Önder'in aracının altına arka tekerleği patlatabilecek bir düzenek yerleştirildi ifadesini kullandı. Bununla ilgili ilgili makamlar harekete geçmiş, değerlendirmeler yapılmış. Ne olacak, ne olacak? Bu suikast e, tabii ki çok tuhaf, herkesi kapsayabilir derken evet herkesi kapsayabilir. Çünkü terörsüz Türkiye sürecinin içinde sadece Sırrı Süreyya Önder yok. DEM İmralı heyetinin en aktif aktörü o. Pervin Buldan da var. Ahmet Türk de var. DEM Partililer var. M H P'liler var. M H P'li kurmay, hukukçu kurmay Fethi Yıldız bu işin doğrudan içi, içinde e, infaz düzenlemesiyle ilgili e, çok ciddi bir mesai harcadığını biliyoruz. O da var. Ona da mı suikast düzenlenir? Celal Adana'da mı düzenlenir? Bahçeli'ye de mi düzenlenebilir? Bülent Arınç Pervin Buldan'ı e, ziyaret etti. Taziye dileklerini iletti. Ondan sonra da dedi ki evet gerçekten e, köklü sorunları çözmek için adım atanlara her şey yapılabilir. Devlet onları bu süreçte korumak için her türlü önlemi almalıdır dedi. Alınacak mı? Alınabilir. E, olabilir. M H P'li kurmaylar, AK Partili kurmaylar, bu işin içinde Efkan Ala var. MİT Başkanı İbrahim Kalın da var. Nasıl yani, güvenlik sağlanmıyor mu? Sağlanıyor mu? İşte önlemleri artıracağız e, diyor iktidar cephesi. Böyle bir gündem, böyle bir gündemde e, yani terörsüz Türkiye içinde geri sayım. Evet, infaz düzenlemesiyle de ilgili iki şey söyleyeyim. E, düzenleme için son müzakereler yapılıyor.
E, ayrı bir paket mi, birleştirilmiş bir paket mi? Bu konuda sorular geliyor. Ancak şunu söyleyebilirim. Çok geniş kapsamlı bir düzenlemeden söz ediyoruz diyor iktidar kaynakları. Binlerce kişiye tahliye yolu açılacak. Bir müzakere sürecinin içinde son nokta nasıl belirlenecek? Henüz çok detay yok. Çünkü her detay çok kritik ve çok yeni bir sürecin içindeyiz. E, zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan da P K K'nın e, silahları bıraktığına ve kendisini feshettiğine dair açıklamanın da artık geri sayımda olduğunu söyledi. Kongre zaten çoktan toplanmış, bunu söylemiştik. Bundan sonra köklü bir değişim olacak. O değişim ne getirecek, ne götürecek hep beraber göreceğiz. Siyasetin en sıcak kulisleri burada Hilal Köylü kanalında olacak. Abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Katıl linkini tıklayarak bize, bağımsız gazetecilere destek veren tüm üyelerimizi ayrıca gerçekten onlara teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.